Evet, gazete manşetlerine baktıktan sonra sabah sporuna bağlantıyla devam ediyoruz değerli izleyenler. Haldun Domaç'ta Süper Lig'in 36. haftasını konuşacağız, değerlendireceğiz. Özellikle elbette Galatasaray'ın bir puana sadece ihtiyacı var şampiyonluğunu ilan etmek için. Ve şimdi Haldun Domaç'la detaylı bir şekilde bu gündemi konuşacağız. Haldun Domaç, günaydın, iyi pazarlar diliyorum. Hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, iyi pazarlar Ezgi. Hoş bulduk. Sana ve izleyicilerimize güzel bir pazar günü diliyorum.
Çok teşekkürler. Biz de size aynı şekilde. Evet, bugün tüm maçlar saat 19'da başlayacak. Hem zirve yarışında Galatasaray'ın şampiyonluğunu ilan etme ihtimali var. Bunu zaten hep söylüyoruz. Hem de tabii ki düşme hattının alev alev olduğunu söyleyebiliriz. Keza Avrupa mücadelesi de yine çok yakın puanlarla son 3 haftaya giriyor. Dolayısıyla enteresan mücadeleler bizi bekliyor diyebiliriz ama öncelikle elbette Galatasaray'ı konuşmak lazım. Kayserispor karşısında yalnızca bir puan 25. şampiyonluğu ve 5. yıldızı getirecek. Sizin düşünceleriniz nedir bu akşamki maça dair?
Bu akşamki maçla ilgili başlarsak Galatasaray'ın bir puanı rahat rahat alabileceğini, zaten geçmişe doğru dönüp baktığımızda, yani ligin başından bu yana kadar gelen sürece baktığımızda net bir şekilde o puanı alıp 5. yıldızı takacak, bir 25. şampiyonluğunu kutlayacak bir Galatasaray'dan bahsedebiliriz. Yani kendi evinde sadece bir puana ihtiyacı olan bir Galatasaray'ın bütün sezon boyunca sadece 5 beraberlik bir mağlubiyet almış, yani puan kaybettiği maç sayısının bu kadar düşük olduğu bir ortamda Galatasaray'ın o puanı alacağını, o motivasyonda olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Ayrıca dün zaten çok özel kutlamalarla bir anlamda Galatasaray yani bugünün coşkusunu dünden hazırladı diyebiliriz. O 17 Mayıs'ta UEFA Kupası sevincini bir kez daha yaşadı, kutlamasını gerçekleştirdi. Şimdi de 5. yıldız kutlamasını yapacak. Hep konuşuyoruz, acaba sezon başından bu yana oynanan futbola, kadro kalitesine, genel mücadeleye baktığımızda Galatasaray'ın bu ligi buraya kadar nasıl getirdiğini hep düşündüğümüzde bence Galatasaray hak ederek kazandığı bir şampiyonluğu kutlayacak bugün sahada, onu söyleyebiliriz. Bunu neden söylüyorum? Bunun gerekçeleri şu: ligdeki takımlara baktığımızda kadrosu değer açısından önemli bir değer taşıyan, onun da ötesinde bir oyun anlayışı olan, bir sistemi olan bir takımdan bahsediyoruz. Sezon içerisinde bir dalgalanma, dörtlüden üçlüye, üçlüden dörtlüye dalgalanması yaşadı ama o hatadan çok çabuk döndü. Devre arası transferleri tam isabet oldu. Onu özellikle söylememiz lazım. Genelde devre arasında yapılan transferlerde çok yüksek isabet sağlanmayabiliyor. İşte oraya gelen Evren Eren'den bahsedebiliriz. Çok isabetli bir transfer oldu. Lemina'nın Fenerbahçe maçıyla başlayan süreçte Galatasaray'a güç katması çok değerli oldu. Yani bütün bunları yan yana koyduğumuzda Galatasaray'ın gerçekten de işte rakipleriyle oynadığı mücadelelere baktığımızda şampiyonluk yarışındaki Fenerbahçe ile 3 maç oynadı, 2 galibiyet, bir beraberlik. Yani bütün bu veriler Galatasaray'ın aslında sezon başından bu yanaki mücadelesiyle şampiyonluğu hak ettiğini net bir şekilde gösteriyor diyebiliriz. Bence o puanı da alabilecek. Evet, Kayserispor'un Jakirovic ile çok önemli bir çıkışı var ama ne olursa olsun Galatasaray bence kendi seyircisi önünde 52 bin kişiyle 5. yıldız 25. şampiyonluğu kutlayacaktır.
Herhangi bir sakat ya da cezalı yok ama adettendir biz muhtemel 11'i bir ekrana getirelim.
<laughs>
Gerçi herkes şu anda ezbere sayabiliyor Galatasaray'ın 11'ini. Herhalde hiçbirimizi şaşırtmayacak bir 11'dir diye tahmin ediyorum. Arkadaşlarım bir taraftan ekrana getirirken tabii hücum gücüne biraz belki vurgu yapmak lazım. Osimhen artık gol krallığını da ilan etmeye hazırlanıyor ve gerçekten muhteşem bir sezonu geride bırakıyor. Bu akşam da sahada olmasını elbette bekliyoruz. Muslera, Şalay, Sanchez, Abdülkerim, Eren, Lemina, Sara, Torreira, Yunus, Barış Alper, Osimhen. Şaşırdınız mı?
<laughs> Çok çok şaşırdım. Aynı kadro çıkıyor diyormuşum. <laughs> Yani tabii bunu hep niye söylüyoruz Ezgi? İşte ben hep o cümleyi söylerim. Rahmetli Coşkun abiyi anarım, Coşkun Özari'yi. Derdi ki ezberlenmiş kadro en iyi kadrodur derdi. Yani bize bu kadroyu Okan Buruk ezberletti. Bize değil sadece, Türkiye'deki tüm futbol severlere ezberletti. Çok istisnalar olmadığı sürece, sakat, cezalı vesaire gibi bir durum olmadığı sürece Galatasaray'ın kadrosunu orta düzey bir futbol izleyicisi bile rahatlıkla sayabiliyor. Zaten temel farklılıklarından bir tanesi de bu. Yani döndüğümüzde şampiyonluk yarışındaki Fenerbahçe'nin bugün hangi kadroyla çıkacağını, hani yarışın içerisinde olduğu için söylüyorum, nasıl bir kadroyla çıkacağını bilmiyoruz. Kimse bilmiyor. Zaten bilmediğini şöyle anlıyoruz. Demek ki bir anlamda Mourinho da bilmiyor. O da bilmiyor. Neden bilmiyor? O da havaya bozuk paraları atıp masanın üstünde kalanları seçtiğine göre o da çok net bir fikre sahip değil. Yani masanın üstünde kalana göre hareket ediyor. Dolayısıyla yani işte Trabzonspor'daki durum ortada. Beşiktaş'ın genel durumu ortada. Bu takımlar içerisinde belirsizliği en yüksek olanın Fenerbahçe olması da çok dikkat çekici. Bu kadro derinliğinden mi kaynaklanıyor diyeceksiniz. Bence hayır, kadro derinliğinden kaynaklanmıyor. Çünkü başlarken 3 kupada mücadele ettiğiniz için o derinliğe ihtiyacınız vardı. Sonuç itibariyle şunu söyleyebiliriz. Yani Galatasaray gerçekten de ideal bir 11 oluşturdu.
Ve hatta 11'de birbirlerinin yerine oynayacak oyuncular bile belli. Yani hangi oyuncu çıkarsa hangi oyuncu oyuna girecek belli oluyor. Yani şöyle söyleyelim, ben örnekleme yapıyorum. Bazen bir teknik adam bir oyuncu değiştirip 3 tane oyuncunun yerini değiştirir. Ya da 4 tane oyuncunun yeri değişir. Örneğini Ziraat Türkiye Kupası'nda da gördük, Trabzonspor'da. Ama burada gerçekten hangi oyuncu girerse hangi oyuncu çıkacak, hangi oyuncu çıktığında pozisyonlar nasıl oluşacak, bütün hepsi ezberimizde var. Bu da Galatasaray'ın bence sezonu lider olarak götürmesi ve şampiyon olarak tamamlamasının en önemli avantajı diyebilirim.
Peki şimdi Galatasaray'a bir puan yetiyor dedik ama Fenerbahçe'nin Eyüpspor karşısında yaşayacağı bir olumsuz senaryo da aslında Galatasaray'a yetebilir. Bu noktada Fenerbahçe'den devam edersek zannediyorum, bilmiyorum katılır mısınız? Hiçbir Fenerbahçeli taraftar şu anda Mourinho'nun bu akşam sahaya kimle çıkacağını merak etmiyordur. Şu anda gündem maddelerine baktığımız zaman işte seçim gündemi, muhaliflerin verdiği tepki, Ali Koç yönetimi ne yapacak, gelecek sezonun planlaması nasıl olacak, kimler gidecek, kimler gelecek şeklinde gündem maddelerinin gazetelerde çok daha ağırlıklı yer ettiğini görüyoruz. Keza sosyal medyada da aynı şekilde. Ama önce isterseniz akşamki maçla başlayalım ve oradan Fenerbahçe'nin gündemini de konuşalım.
Ezgi, senin de söylediğin gibi şu anda en az merak edilen Fenerbahçe'nin nasıl bir kadroyla sahaya çıkacağı ve nasıl bir sonuç alacağı. En az merak edilen konu bu.